Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Van'dayız. Van'a gelirken çektim. Van'a geldiğimi çekiyorum. Huhu. Şimdi su alacağım. Yani masa. Dayım geldi az önce. Dayım. Şu an Van'dayım. Anneannemin apartmanının bahçesindeyim. Böyle kalacağız. Yarın teyzemgilin evine gideceğim. Orada da bahçelerini çekerim öyle. Yan e, bu taraf, şu tarafta inşaat var. Şöyle gördüğünüz gibi inşaat var. Şöyle görüyorsunuz, görüyorsunuz. Burada küçücük barikat bunlar çekmişler. Sanki bina düşse bu küçücük şey koruyacak ya. Şerefsizler kaydıran yarısını almışlar. Sanki kenardan oraya giremeyeceğiz. Bak şimdi size sadece göstereceğim. Çok kolay bir şekilde buradan oraya gidebilirim. Şuradan şöyle şuraya basarım, şuradan ayağımı uzatırım oraya. Oraya giderim. Oradan kayarım, hop. Buradayım. Burada olurum. Yapardım da. Annem onlar kızabilir. Çünkü şu an e, bahçedeyiz. Riskli bir şey deneyeceğim. İnşallah video kapanmaz. Yok tamam, video kapa kapanamıyor zaten. Işık açılmıyor o yüzden. Şuralarda bahçe. İnsanların bahçesi. Böyle evler. Çekin. Böyle. Böyle bir şey. Aha burada tamirci, traktörcü var. Durun size göstereyim. Ama arabalar nasıl? Bakayım bir plaka yirmi yedi B K V on altı. Nissan galiba. Çünkü ne var galiba? Bu şey değil miydi iki adamın el sıkışması olan? Nissan'dı galiba ya. <clears throat> Yine aynı araba. Nissan. Ben o araba. Aha, ok buldum. Araba. Ne lan bu? Ne biçim bir araba? O bu ne? Bu? Aa, adını hatırlamıyorum. Of, bu da benim özel mi özel, güzel mi güzel Fiat Doblon bizim. yetmiş iki et beş yüz altmış beş yetmiş iki Batman yani. Bilirsiniz. otuz beş H D falan bu şeyler. Ben şunlara bakayım sadece. Plakaya hiç bakmayayım ben. Aha, güzel bir şey. Aha, dediğim traktörcü yerine arabaları göstere göstere ulaştık. Traktör var. Kepçe var. Ne alanı bilmiyorum bak. Baksana. Ha, tamir alanı galiba. Bu galiba. Bak. Kepçenin ucu. Tamir ediyorlar. Hiçbir yer yok. Ha, traktör. Onu da tamir ediyorlar. Bak şu yeşil traktör var ya, onu tamir ediyorlar. Bunu tamir ediyorlar. Oh. Neler neler var. Bu da apartman. En yüksekteki bizim. En yüksekteki. En üsttekini görüyorsunuz değil mi? O bizim, ışığı kapalı olan en üstteki bizim. Bu kapının şifresini bitirmişler. Artık şifresiz kapı ya kartla açıyorlar ya da böyle şurada bir şey var. Bunu böyle yukarı kaldırınca kapıyı kapattığınızda kilitli kalıyorsunuz. Ama aşağıdayken aynı böyleyken kapattığınızda hiç öyle kapattığınızda e, kilitli kalmıyor. Yani açık oluyor. Böyle ne, ne araba lan bu? Güzel araba. Bu ne? Lamborghini'ye benziyor. Çok güzel araba. Lamborghini dedim yanlışlıkla. Ne değişim mi? Bu oklu kuş ne? Bak şurada ok var. Şurada gördüğünüz gibi kuş var. Döndür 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 yeni arabalar bakalım. Uhu, bu da apartmanla ben.
Bir saat sonra. Çok uykuluyum. Ne, ne yapıyorum lan ben? Bir saat sonra. Çok, çok uykuluyum. <laughs> Bu arada çekik gözlüyüm. Kirpiklerim çok uzun. Her zaman kirpiklerimi ve gözümü övüyorlar. Kirpiklerin çok güzel, gözün çok güzel, çekik gözlüsün. Bana şap, Japon diyorlar. Sahte Japon. Türk Japon, sahte Japon. Aha, aha, hortum. Hortum nereye bağlı? Buraya bağlı. El yüz yıkayalım ya. Sizi buraya bırakıyorum. Biraz hava izleyin. Elis. Gözükmüyor. Kamerada zıpladım da gözükmedi. Elimi yüzümü yıkayıp geliyorum. Uh, rahatladım. Uh. Merhabalar. Elimi yüzümü yıkadım geldim. Uh. Fiat Doblo ve ben. Benim rahmetli dedemden yadigar kaldı. Adını Yadigar koydum. Ya öyle diyoruz. Babam onlara hiç öyle demiyor. Ben öyle diyorum. Veya kuzenim öyle diyor. Ne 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 ne. Uhu. Fiat Doblo. Fiat Doblo. Yeah yeah. Çok değişik bir insanım. Ama değil. Ben galiba suyu kapatmayı unutmuşum. Bunu elimi yüzümü yıkadım. Huh. Suyu kapatalım hemen, boşa akmasın.
Bunu bitirsem mi videoyu? Çay içip geleceğim bence. Çay doldurup geliyorum. İnşallah çay alabilirim. Bekleyin. Durduruyorum sizi. Sizi mi? Lan videoyu durdurup geliyorum. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Çayımı aldım geldim. Çayışko. Tavşan kanı gibi tavşan kanı. Şekerli sıcak çay. Cappuccino. Hmm. Kaçak çay. Ya sıcak çay içince sakızım eriyor. Full yapışıyor. Yanaklarım büyümüş lan. Liri lilla la la. Bu ne? Ha, tamam bir şey demiş. Oo taş. Taş tabii çivi çivi. Görüyor musun çivileri? Koluma battı az önce. Oh. Bir şey var mı? Hiçbir şey yokmuş. O gülüşü yapmaya çalışıyorum. Ronaldo'nun efsane gülüşü yapacağım. Aman da. Ronaldo böyle mi yapıyor ya? Ronaldo böyle yapmıyor ki. Kimse başaramıyor bunu. Hmm. I'm a stereo. Mina stereo. Bu kaçtır yapamıyorum. Şimdi sinirden osura osura ağlayacağım artık ya. Bir türlü yapamadım. Li li la li la la.
Liri li la ri la orkalero orkala. Ballerina cappuccina. Brr brr patapim tralelelo tralala. Brr brr patapim tralelelo tralala. Liri li la ri la orkalero orkala. Ballerina cappuccina. Tun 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 sahur. A S M R yapacağım. Lütfen küfür etmeyin erkek A S M R dinliyoruz diye. Çünkü en son birinden yapma küfür ederler diye duydum. Ah. Liri li la ri la la. Ne yapıyorum ya ben böyle biraz gezineyim. Size gösteriyorum. Full burada duramayız. Liri li la ri la la. Lan size ne değişik gözüküyormuş. Bana çok güzel gözüküyor. Çay. Ya Mysterio böyle güzel gözüküyor ama böyle güzel gözükmüyordu. Bak şöyle güzel gözükmüyor. Arka kamera şöyle yaptım. Hiç güzel değil. Arka kamerayı sileceğim. Bekleyin. Siliyorum şu an. Bakalım şimdi olacak mı? Yine olmamış ya. Neyse izleyeyim. Dolaştırayım sizi. Böyle. <clears throat> İğde ağacı. Sonra kayısı ağacı. Böyle ya güzel. Bak tam bizim az önce çıktığımız yerde de kayısı ağacı var. Çok güzel var ya. Tadından yenmez. Fakir. Fakir içeceği de budur be. Oo. Oha, ışıkta ne biçim parladı. Çok güzel parlıyor.
Annem çağırdı. Diyor ki arabanın oradan çık. Gel bu tarafa. Videoyu kapatayım mı ya? Ya? Van'da olduğumuz ikinci günü. İlk günü çekemedim geldiğimiz gün. Çektim de hiç rahat olmadı. Benim arabammış gibi oturuyorum bile. Ay içindekiler çok güzel. Sallananlardan. Bizim arabada yok da. Çok fakir. Şaka şaka. Hiç fakir değiliz. Allah'ın o verdiği şeylere şükrediyorum şu an. Yani hiç fakir değiliz. Çok rahat şakasını yaptığımı biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Liri lila lila la. Ben bitirsem mi acaba? Lan bir Nisan daha. Az önce yanında da bir Nisan var bak. Nisan. Nisan. Yeter Nisan Nisan ya. Bıktırdı bizi bu Nisan. Kaç keredir Nisan görüyorum. Bak tekrar Nisan. Nisan, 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 Nisan. Nisan olduğunu düşünüyorum ama başka bir arabaysa söyleyin yani. Gerzek gibi kalmayayım. Ama Nisan olduğu o apaçık. Bence. Biraz şöyle çekeyim. Woohoo, oh my god. Bakın. Şimdi sizi çıkışa doğru götüreceğim. Çıkış bu tarafta. Buradan arabayla, diğer taraftan ise yürüyerek çıkabiliyorsunuz. Lan bu boru ne? Geçen ben buralarda bıçak buldum. Şuralara atmıştım. Şuralara atmıştım. Neyse bardağı kaybetmeyek. Ben videoyu bir dakikalığına bırakıp geliyorum. Ee, çay bardağımı bırakacağım. Huh, bay bay. Bardağı bıraktım geldim, şimdi top oynayacağım. At bakayım. Bana atacaktın. Yanlış yere attın. At bakayım bana. Sen bana at. O bana atacaktı ama biraz uzaklaşalım.
Çalımlar dedim da şimdi şimdi ağlarlar falan çalım oynamayalım diye. Çok. Bir de kız bunlar, nasıl ben bunlarla top oynarken anlaşacağım hiç bilmiyorum. Çok yanlış yere attım. Çok yanlış yere attım.
Oğlum bir elinde telefon, bir elinde o.
Çok yanlış yere attım.
Hazır. Hadi.
Bak diğer tarafa gidin. Hazar Efe. Bak orası tut. Kapat şunu. Yeter. Bak ben kalkarsam seni çok pis çekeceğim. Getir buraya bırak o telefonu.
Tamam.
Hadi. Kapat.
Video sonra birlikte çekeriz.
Ah. Oo, çok güzel bir şey. Şöyle. Bay bay dostlar. Bu videomuz da bu kadarlık olsun. Bay bay, Allah'a emanet.